Efendim gördüğünüz gibi arkamızda sıradaki yarışmacımızın bizlere getirmiş olduğu bir kitap ve stand var. Konsept bu olsa gerek. İmza gününe gidiyoruz galiba. Gizem Özdilli podyumda.
Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. Siz hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Kitap fuarındayım.
Ee, efendim, hayırlı olsun.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Hayranlar geliyorlar, imzalatacaklar.
Evet.
Bu ödül almaya hazırlanan kitap galiba.
İnşallah bu daha bir aylık bebek.
Hmm.
Ee, buradan da teşekkür ederim böyle bir fırsat verdiğiniz için. Ee, konseptim imza günüydü. Ben de gerçekçi olması için kitabımı getirdim ve aynı zamanda da hediye edeceğim. Daha sonra da yemek sözüm var biliyorsunuz hepinize. Önce kitap, sonra yemek.
İnşallah devamını bekliyoruz sabırsızlıkla.
Tamam.
Güzel, gel bakalım soralım. Aslı.
Hoş geldin Hatice.
Hatice?
Bana burada klip çektin Hatice, reklamını yaptın dediler.
Ben konuşuyorum tatlım. Bir saniye müsaade edersen söz verdiler.
Tamam.
Ben de hoş geldin Hatice dedim zaten ona.
Tamam, peki sonra.
Ya evet, güzel bir şey yaptın aslında.
Yani Hatice burada klip çekti diye mahvettik.
<laughs>
Evet.
E kusura bakma yani sen de şu reklamı bin tane kanal geçsen yapamazdın yani. Burada bizim
Yani.
Siz de akıl edeceksiniz, siz de yapacaksınız sırasıyla.
hakkımıza girdin.
Yeri geldiği zaman tak diye.
Yok ama olmaz. Hatice'yi sen de eleştirdin Gizemciğim.
E ben akıl ettiğimde
Efendim?
Böyle bir şey.
niye bu kadar eleştiri aldım Gizemciğim?
Hatice'yi sen de eleştirdin böyle bir şey yaptığı için. Ay bir sus arkadaşım.
Ben akıl ettiğimde niye bu kadar üstüme gelindi benim o zaman?
Hatice dur, sana da söz vereceğim.
Tamam, sana da gelir sıra. Yani bu biraz haksızlık oldu Gizemciğim. Kitabını ben biliyorum. Çok da beğendim. Gerçekten isterim satılsın.
Nasıl yapmalıydı peki?
Çok güzel, çok güzel bilgiler var içinde de. Biraz göz attım.
Teşekkür ederim.
Ama yani bunu burada yapmış.
Ne yapmamı tercih ederdin?
Kendi özel sayfalarından kitabını paylaşabilirsin.
Onu yapıyorum tabii ki ama ben şu anda bir imza günümdeyim.
Konuk olduğun, tele, konuk olduğun televizyon
Ne yapmamı isterdin?
Peki şunu şöyle sorayım.
programlarından.
Bu platforma ne kadarını taşıyabilirdi? Yani jüriye kitap mı hediye etmeliydi? O kadarla mı kalmalıydı?
Hayır, hepimize içeride kitabını hediye edebilirdi. Burada da bir konusu açıldığında biz gayet güzel kitap hakkında konuşabilirdik. Böyle bir böyle bir buraya dekor kur, kurmak ayrıcalıkmış gibi geliyor şu anda bana. O zaman ben de albüm tanıtımı burada yapayım. Var mı müsaade?
Varsa albüm getir.
Çıkacak. Getireyim o zaman yani böyle böyle şeyler herkes meziyetlerini burada sergilemeye kalkarsa.
Evet, ben de bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum. O kadar o gün o kadar çok üstüme geldiniz ki yani klip çektin, şunu yaptın, bunu yaptın.
Neden?
Çok eğlendiniz benimle.
Şimdi o zaman
Ben de bugün seninle eğlenmek istiyorum Gizem. Hoşçuk oturdu yani.
ben seni şimdi eğlendireceğim, merak etme. Bir, ben senin burada klip çekmenle ilgili herhangi bir eleştiride bulunmadım. Demek ki beni dinlememişsin.
Nasıl dinlemedim?
İki, benim seninle ilgili, benim, benim seninle ilgili eleştirim, koreografi karıştırman, kulis kurallarına uymaman doğrultusundaydı.
Hepiniz yaptınız.
İstersen klip çek, istersen halay çek. O beni ilgilendirmiyor. O konuda yorum yapmadım. Demek ki insanların yorumlarını dikkatli dinlemiyorsun.
Tamam izleriz. İzle- var mı?
O yüzden dikkatli dinlemeyene ben dikkate almam.
İzleyebiliyor muyuz acaba?
Geçelim.
Ben o gün herkes herkes yürüdü benim üstüme Gizem.
Next.
Sen de yürüdün yani.
Herkes değilim. Ben benle muhatapsın şu anda.
Sen de yürüdün. Yaptığın haksızlık yani. Sadece bunu söylemek istiyorum. Demek ki burası bir yarışma platformuysa sadece tarzımız konuşsun.
Hı.
Kimse reklamını yapmasın. Bu kadar basit.
Benim ekmeğim bu. Senin ekmeğin şarkı. Ben senin şarkınla, türkünle, klibinle eleştirmedim. Ben koreografi ve kulis kuralları doğrultusunda eleştirdim.
Hayır, bunu mu yapmak zorundaydın? Çıkıp evet benim kitabım çıktı diye çıktı da diyebilirdin. Ben bir kek getirdim.
Onu dedim. E, canım da şu anda bunu istedi.
Onun bile lafını yaptınız yani.
E, şu anda bunu istedi canım. Bitti.
İyi tamam yap Gizemciğim, ne yapayım? Burada da arkadaşlarım var. Herkes hakkaniyetli olsun, ona göre konuşsun. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum.
Olabilir.
Herkes benim üstüme geldi.
Hatice bunu söyleyecek en son insan sensin
Tuğçe,
En son insan
şu anda.
Öyle mi?
sensin.
Bence sen sus bir yani burada.
Öyle mi?
Evet.
E tabii ki sen nasıl söylüyorsun yani bunu?
Senin Doğuş şarkını mesela bekliyoruz biz. Almışsın
İki hafta
Yapacağım, altyapısını
ya.
boyunca aynı şeyleri söyledin.
da yapacağım, klip de çekeceğim, göreceksiniz.
Ne
E sen bir
Ne
yapacaksın?
galada klip de çektin.
yapacaksın?
Yani sen bunu yapıyorsan zaten ben daha fazlasını yapacağım, emin ol
Sen kendin
Daha ne
Gizemciğim.
dışında da bir,
yapacaksın?
Evet yapabilirim.
bir
Allah Allah.
Öykü Hanım.
saniye, kendin dışında erkek arkadaşının bile reklamını yaptın. Sen neyden bahsediyorsun ya?
Yaparım. Senin de olsun sen de yap canım benim.
Sen burada film çektin.
Senin de olsun sen de yap.
O zaman ona konuşamazsın.
Tamam mı?
Konuşma hakkına sahip değilsin şu an.
Ne güzel öyle bir cesaretin var işte, değil mi? Zor olur.
Buraya çıkıyorsun, jüri oynuyorsun.
O kadar çok konuşuyorsun ki zaten ilişkin de olmaz senin canım benim.
Hakan Bey'i peşinden koşturuyorsun, bilmem ne. Asıl, asıl oyuncu sensin ya. Bence şarkıcılığı bırakmalısın.
siz eğer yapımla bunu konuşursanız, ben böyle bir şey yapmak istiyorum, uygun mudur, yayıncılık kurallarına aykırı mıdır, değil midir diye kendinizle ilgili bir şeyle gelirseniz kimse de burada size hayır yapamazsınız demez. Ama Hatice ne yaptı? Kimseye bir şey sormadan
İki hafta boyunca
Hah.
burası benim platformumdur, İstediğim gibi ben şarkımı da söylerim, klibimi de çekerim, her şey benimle ilgili olacak tavrından ötürü siz tepki
sürekli.
Ağzınızı seveyim. Ben önceden bunun onayını e, aldım.
gösterdiniz.
Gittim, böyle bir fikrim var dedim.
Düşünün, planlayın, yapımla konuşun, gelin burada uygulayın. Kimse buna engel olmuyor.
Fikrim var dedim. Problem yok dediler.
Peki.
Ha, iyi oldu bu arada, görmüş oldum ben.
Ama söylemek hakkımız değil mi bunu?
Neyi gördün?
Neyi gördün?
E, e, yani hemencecik böyle bir haksızlık, işte bir, e, haksızlık değil, fikir. Fikir fikirden üstündür. Daha iyi bir fikir bul gel. Ben şeyimden, e, butiğimden kıyafet giymedim. E, bana ne? Giyseydin. Giy yani.
Giyiyorum zaten ama sen, yani sürekli elli kere aynı şeyi yapmıyorum.
E, yani senin yapmıyor olman benim bu fikri uygulamamamı Gerektirmiyor.
E onu sordum, serbestmiş, tamam yaparım.
Ben fikir düşünürüm, iznimi alırım, uygularım.
Bu seni niye rahatsız etti söylemem? Evet tabii ki ben de haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
E, düşünememiş olmanız sizi rahatsız etti. Problem o. Düşüneceksiniz o vakit.
Yo, ben bunu düşünebiliyorum. Birkaç kere de söyledim ama bunu sürekli böyle reklam halinde böyle geçmedim yani.
Sürekli değil. İlk kez ve tek kez. Demek ki tam nokta atışı oldu ki kafanıza kazındı.
Hayır, sürekli yemek muhabbeti yapmıyor muyuz? Yemek muhabbeti, yemek kitabı yapılıyor zaten bu muhabbet. İlk defa görmüyoruz ki biz, aa Gizem'in kitabı varmış demedik ki.
E sorun ne?
Şimdi şöyle şunu da belirtelim. Ee, bu kitap herhangi bir e, kazanç sağlayan bir şey değil. Geliri de bir şekilde
Bilmiyorum.
Geliri zaten e, Parıltı Derneği'ne gidiyor.
Parıltı
Görme engelli
Onu bilmiyorum.
Derneği'ne gidiyor.
çocuklar üzerine.
Onu bilmiyorum.
Anladın mı? Bak sen nasıl geldin?
Onu söyleye açıklayamadım ki ben e, haksızlığa uğradım dedi, de, dediğiniz için başka bir şey anlatamadım.
Senin konseptin de bir benzeriydi hatırlarsan. Ee, yapımın da izin verebilme şartları tabii ki sınırlı.
Benimki
Bu bir reklam değil. Adını bu, bu şekilde düşünmeyin.
Şimdi
Kişisel reklam olarak evet ben bunu yapıyorum diye gelip kendisiyle ilgili bir şey paylaşıyor.
ben gelirinin nereye gittiğini e, tabii ki o söylemedikçe bilemem. Bunu tahmin edemem.
İşte onu açıklamaya fırsat kalmadı başka şeyleri izah etmekten.
Kitap sonuçta da satıldığı zaman bize gelen ya da ki- kişinin kendisine gelen bir bütçeye gidiyor. Neyse kendi kesesine gidiyor. Nereden bilebilirim sen bunu söylemediğinde?
E işte söylememe izin vermediniz baby.
Simge.
Ben de bunu, bu yapılanı doğru bulmuyorum. Evet, hani yeni bir kitabın çıkıyor olabilir.
Evet.
Bunu ilk haftalarda söyledin zaten. Hani hepimiz biliyoruz. Ee, o zaman ben de şöyle yapayım. Benim de iki gün sonra, e, birkaç gün sonra diyeyim, e, yeni şubemiz açılıyor butiğimizin. Ben de onun pla- platformunu getireyim buraya. Her içine butikten kıyafetleri yığayım.
Hı.
Getireyim burada size hediye edeceğim diyeyim. Burada bu, bu platformda Türkiye'nin en çok izlenilen programında butiğin satış patlamasını yaşatayım.
Keşke bunun karar merci ben olsaydım ama ben değilim.
Ama ama şimdi bu ayrıcalık oluyor yani.
Ben karar versem yapabilirsin derdim.
Bu yapılan şeyin ben e, hakkaniyetli olduğunu düşünmüyorum. Burada herkesin böyle imkanı yok. Senin yeni kitabın çıkıyor olabilir. Benim yeni butiğim açılıyor olabilir. Tuğçe'nin ya da ama atıyorum sadece modellik yapıp sadece sunuculuk yapıp <laughs> hani bunu nasıl ifade edecek? Herkes eşit olduğuna göre burada. Ben öyle düşünüyorum. Sen buraya çıktığın zaman ki, e, imza gününe gidiyorum, kitabımın imza gününe gidiyorum. O yüzden böyle giyindim diyebilirdin. Ama getirip burada o kitabı buraya...
Diyebilirdim, tercih etmedim.
Ben hiç, ben Sim,
Ekstrasını düşündüm, iznimi aldım, uyguluyorum. Sizi de yani yapabilirsiniz.
Simge'ye ben kesinlikle katılmıyorum. Simge burada her gün mankenliğini yapıyor zaten yani.
E zaten benim işim bu zaten İnciciğim.
Styling'de çalışıp kendi tarzı olmayan,
E tamam.
Hayatım modellik yapmakla geçti.
kendi uyduramadığı mankenlik yapıyor şu Sim- Simge
Duymuyor ki.
E,
Sonuçta herkes burada
burada.
kendini
Kendini gösteriyor.
reklamını yapıyor.
hatırlatıyorsun bir nevi.
Simge işini burada yapıyor.
O da bir...
Bu platformu reklam olarak kullanıyor.
Canım ben bir senedir ekranda yokum. Kendimi hatırlatacağım bir durumum yok. Ben e, en son bir, se- bir senedir
E, a- hayır,
Bence
ekranda yokum.
yaptığın işle örtüşürse odur o.
en son insan bunu Simge söyleyecek.
Efendim?
Doğru söylüyor.
Öyle zaten.
Yıldız Savaşları. Huu,
Hayır canım
Anlamadım.
süper.
İnci'nin ne söylemek istediğini gerçekten anlamadım.
öyle ama.
Bir müsaade edelim, bir anlaşsınlar.
Nasıl anlamadın?
Bir daha anlatır mısın İnci?
Şimdi sen diyorsun ya hani ben mankenim, sunucuyum, nasıl yapacağım?
Evet.
Sen zaten burada mankenlik yapıyorsun. Yani ma- nasıl mankenlik yaptığının reklamını bir bitireyim
Zaten her gün ortaya koyuyorsun yaptığın işi.
Gizem bir dur.
bebeğim, bir bitireyim bebeğim. Nasıl bir manken olduğunu her gün burada gösteriyorsun. S- Çünkü sen kendin de giyinmiyorsun. Seni bir styling giydiriyor. Tamamıyla benim için bu.
Aa, ay yine geldi aynı konu ya.
Bir bitirebilir miyim? Bir bitirebilir miyim? Bir cümlem bitsin zaten sen konuşacaksın.
El hareketlerine dikkat ederek devam edebilirsin.
Ben de seni bütün terbiyemle dinleyeceğim. Sen burada her gün seni biri giydiriyor. Yeni arkadaş olduğun, olayların karıştığı bir insan seni giydiriyor. Sen burada sadece mankenlik yapıyorsun her gün. Sen bu platformu Gizem burada iki kere kullanırken sen her gün kullanıyorsun. Bunu bence de sen en son sö- Ben sadece oyunculuğumu bir kere yap- yaptım.
Tam herkes kullanıyor.
O, ben manken miyim
Sen de yürüyorsun, sen de
Yok, fark etmiyor.
kızım?
Bak bir, bir dakika bir
sponsorlardan giyiniyorsun. O zaman
Kızım
şey, bir
sen de burada
ben
şey söyleyebilir miyim
mankenlik yapıyorsun.
manken miyim? Bir dakika, o oradan ekmek
Öykü Hanım?
Aa,
kazanıyor. Bana buradan sonra mankenlik teklifi gelip ekmek kazanmayacağım ki ben.
sen de buradan oyunculuk teklifi gelip kazanırsın belki.
E tamam, sen de ekranda olduğun için oyunculukla ilgili teklif alacaksın.
Çünkü her gün çok güzel oynuyorsun İncicim.
Öykü Hanım,
Vallahi bu hep böyle olmuştur.
Ben hayır abi, hayır abi, oyuncu saçmalama, ne alakası var oyunculuğumla buranın?
Biri bir fikir bulur. Geri kalan da tartışır.
E tamam.
Acaba aklı ak, aksine bir bitireyim ya.
Simge, her gün İnci duyuyor musun?
Aksine akıl karışacak.
Her gün her gün çok güzel oynuyorsun derken ben
Diyor ya benim mesleğimle burada yürüyüşüm modellik olduğu için diyor ki sen zaten burada her gün mankenlik yapıyorsun.
evet tamam orayı geçtim. Hayır, ben senin söylediğine takıldım.
O zaman ben de ona diyorum ki o zaman sen de her gün burada tiyatronu onu bunu sergiliyorsun. Bundan sonra sana belki öyle teklifler gelir.
Ne gün sergiledim
Neyi sergiliyor her gün
Ne
konsept?
ki?
gördük ben?
Bir
Bana
Ben bir şey
dakika.
buradan sonra mankenlik
görmediğiniz
Skeç mi
Ko- boş
gelmeyecek
var her gün
için söylüyorum.
diyor.
konuşma, altı dolu konuş benimle.
oynanan?
Dev şov kokan bir hareket olduğunu düşünüyorum. Amacı her ne kadar hayırlı bir iş için de olmuş olsa e, ben şovun sadece galalarda yapılabileceğini zannediyordum. E, onun için bu şovun için ben seni tebrik ediyorum diyecek başka bir lafım maalesef yok. Keşke olsaydı.
Berna, D J setup'ı al gel. Bir günde bir hafta
Aha.
Ben bunu
Neden
çal.
düşündüm ama yapabileceğimi
maalesef? Neden maalesef? Yani şey, iyi bir fikir düşünmüş olmak ve bunu danışıp onayını alıp ilk uygulamış olmak mı kötü bir şey? Hemen maalesef.
sana maalesef değil, bana maalesef.
Hah, aha, okey o zaman anladım.
Ee, düşündüm ben de zaten bunu. Ee, D J setup'ı getirip yani burada e, şarkı söyleyen arkadaşlarımız şarkı söyleyip de e, kendi şovlarını o şekilde sergileyebildiklerine göre ben de kendi mesleğim üzerinden bir şov yapabilirim diye düşünmüştüm.
Yapabilirsin.
Ee,
Dedikleri için söylüyoruz.
Siz e, istemediğiniz
Benden istiyorlar yani, öyle kendimi atıp ortaya söylediğimi hatırlamıyorum.
öyle bir e, imada zaten bulunmadım. Ee, ama bunun yakışık almayacağını düşünmüştüm açıkçası. Hele ki bir hafta arası günde.
Arkadaşlar sizin normalden farkınız tanınan ve kendi kariyeri olan insanlar olmanız ve kişiler de sizi yaptığınız işlerle tanıyor, izleyenler de tanıyor.
Hı hı.
Ee, burada olmanızın salt sebebi tabii ki sadece stil değil. Yani bu yarışmaya katılmanın beraberinde getirdiği başka maksatlarınız, amaçlarınız var.
Elbette ki.
Bunu en başına konuştuk.
Elbette ki.
Bu yargılanacak bir şey değil. Tabii ki platformu kullanabilir. Burası bir vitrin. Nasıl değerlendireceğiniz size bağlı.
Ben de onu şu şekilde değerlendirmeyi kendi adıma uygun gördüm. Zaten kaç yıl oldu? on yedi yıl oldu. D J'lik yapıyorum. Hani bu konuyla ilgili e, bir laf söylemek isteyenin alnını karışlarım o derece.
Uykumda e, çalarım. Onunla ilgili bir şov yapmaya ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Benim bilinmeyen yönlerimle ilgili şovlarımı ben de galalarda göstermeye gayret ediyorum.
Evet. Evet.
Benim teşekkür
Ki öyle de yapıyorsun.
Evet, aynen.
ederim. Ben de işte onun için şaşırdım ben bir hafta arası günü bunca zamanı, bunca e, okları üstüne toplamak suretiyle güzel bir, kendini iyi bir hedef haline getirmekle çok başarılı, kendin için çok başarılı bir iş yaptığını düşünüyorum.
Bu
Tebrik ediyorum.
Gizemciğim, hazır mısın?
Efendim. Hazırım ama önce sizinkini takdim edeyim.
Ha.
Sonra da
Ha, bu arada tabii iyi olur. Ha ha ha. <laughs> Evet. Bıçağım elimde, adım da üzerinde yazılı, yazılı kazınmış bir vaziyette.
yani bilmiyorum, dikkat edin diye sizinkileri de getirdim. Bıçak tabii herkese özel yazdırdım.
Çok teşekkürler Gizemciğim. Evet, bu arada kıyafet yorumu alalım Sevil'den.
Tükürün, evet. Lütfen. Tükürebilir misiniz? <laughs> Alırken kavga etmeyelim.
Güzel.
Ay pardon, bu Neslihan Hanım'ınki.
Gizem lacivert rengini seviyor zaten. Baştan aşağı bu.
Tükürün.
Ne yapıyor burada ben anlayamadım konsepte. Buraya getirmiş hani reklam yapıyor ama.
İmza günü varmış.
İmza günü mü?
İmza gününe gidiyor.
He. Güzel, şık, uymuş.
Rica ederim.
Bu arada tebrik ederim Gizemciğim. Kitabın hayırlı olsun ve bu fikrini çok sevdim.
Rica ederim.
Ee, burada biz hepimiz ayakta uyuyoruz zaten. Bize böyle bir platform sunuldu. Bizim böyle şeyler yapmamız gerekiyor bence burada. Çok da güzel yaptın. Çok da başarılı buldum bu fikrini. Ben arkadaşlarıma katılmıyorum. Arkandayım. Bence devam et böyle. Bizim burada değişik şeyler yapmamız gerekiyor. Ben de yarın bir gün getireceğim afişimi buraya koyacağım. Arkadaşımı getireceğim, stand-up yapacağım.
Güzel.
Teşekkür ederim. Süper.
Harika. Bir kıyafet yorumu daha alalım. Elif.
Genelde bu son günlerde böyle şeyler mi giymeye başladın Gizem?
Ya bu, bu aslında bu, yani bu konsepti bugüne seçmiş olmam yanlış.
Çok tekrar gibi geldi bana çünkü.
Çünkü gene ceket pantolona döndü.
Birkaç gündür sanki, evet.
Ama şimdi yani kitap fuarına da başka bir şeyle giy- gidilmez yani aslında beyaz gömlek.
Gidebilirsin. Siyah bir pantolon, gö- beyaz gömlek.
Yok, gitmem ben. Yani o çok kalabalık oluyor. Ha, siyah olabilirdi evet ben.
Bir de hep bu tonlarda gidiyorsun ya, sanki aynıymışsın da çanta değişmiş gibi görünüyorsun.
Evet, lacivert takıntım fazla, doğru.
O yüzden hani yorum yapmam anlamsız olur şu an, aynı çünkü.
O konuda haklısın.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Mersi.
Gizem Özdilli, ayakkabı yetmiş dokuz lira, kot doksan lira, çanta altı yüz elli lira, gömlek doksan lira, ceket yüz kırk lira.
Hoş geldin Gizem.
Hoş buldum.
Tabii ki benim de var bu duruma <laughs> söyleyecek bir şeyim.
Mutlaka.
Şimdi her meslek grubu bunu böyle tak nokta atışı yapamaz arkadaşlar. Bir oyuncu bunu yapamaz. Bir model bunu yapamaz. Şarkıcı şarkısını söylüyor. Biz istiyoruz. Albüm tanıtımını da yapabilir burada. Kitap yazdın, çok önemli bir şey. Ee, bende de başka bir şey uyar, uyandırdın. Bir buçuk aya kadar benim de bir kitabım çıkıyor. Giyinme kuralları üzerine.
O süper.
Aynı şey ben de bir gün konseptimle geleceğim Öykü.
Neden olmasındı?
Harika.
Çünkü ben de onun e, gelirini bir yere bağışladım. E, çok önemli bir derneğe.
Hiçbir yanlış yok burada. Sen bunu <clears throat> zaten bunun parasını cebine koymuyorsun.
Parıltı Derneği'ne gidiyor. Evet.
Bunun nefis bir şey yapıyorsun çocuklar için.
Görme engelli çocukların sosyal hayatını kullanmak üzere.
Senin çocuğun olmayabilir ama sen bir sürü çocuğun annesinin yapamadığını yapıyorsun. Bir kere bundan çok mutlu ol. Aslıcığım gel buyur, albüm gelirinin bir kısmını bağışla. Sen de albüm tanıtımı yap. Nil sen de yap.
Tamam.
Ama onun dışında stand-up burada olmuyor. Bunun gibi durmuyor. Galaya yapabilirsiniz. Tiyatrocu arkadaşlarınızla bilmem neyle. Ama burada hiç rahatsız edici bir şey yok ki. Kadın, bence burada siz bir şeyi kaçırıyorsunuz. Pelin, efendim?
Ben Gizem'e katıldım, başarılı buldum yaptığını.
Hayır hayır sana demedim, İnci'ye dedim zaten onu.
Hı hı.
Stand-up şovu o yapıyor Hakan Bey, ben değil.
Ha, ay tam işte ikiniz dedim ya.
Ha?
Burada kötü bir şey ol...
Ama ben katıldım yani Gizem'e hak verdim. Güzel bir şey yapıyor şu an.
Bak şimdi, hepinizin kaçırdığı şöyle bir detay var. Gizem çok akıllısın. Bu da on yedi yıldır senin bu piyasada ne, nasıl, neden Gizem Özdilli olarak kaldığının da aslında imzasıdır.
Evet.
Zeki bir kadınsın. Ama hiçbiriniz şunu fark edemediniz. Pelin'i sürekli ihtişamıyla, prodüksiyonuyla eleştiriyor ya. Al, Pelin'i eleştirdiği prodüksiyonla burada. Kimse buradan girmedi.
Hakan Bey.
Kimse buradan girmedi. Direkt net bu kadar hiçbiriniz söylemediniz. Kusura bakma Gizemciğim. Eleştirdiğim Pelin prodüksiyonuyla buradasın.
Evet.
Kitap çıkarıp o kitabın gelirini de bağışlayabilmek, onun senin onu eleştirdiğin yerde olduğunu gösterir. Herkes çünkü bu kitabı çıkarıp sen buraya emek harcayacaksın. Ben şimdi kitap çıkarmayı biliyorum. Bunun kapağına bu fotoğrafı çektireceksin, para. Bunun kağıdı en pahalı kağıt.
Evet.
Anladın mı? Bunların hepsi kitap maliyetini artıran şeyler.
P R'ı var, tanıtımı var.
O su var, bu su var.
Bir sürü.
Niye? Niye oraya atlıyorsunuz? Sizi çok güzel uyuttu. Haberiniz olsun. Geliyorum sana. Takdir ediyorum. Ellerine sağlık. Çok şık görünüyorsun.
Gerçek.
Ama saçların, senin buradan altın kitap fuarına gidiyor. Saçların ve o kırmızı rujun sahneye gidiyor. Şunu tamam, o dalgaları yaptıracaksın ama karıştır karıştır karıştır.
Yapayım mı?
Çok doğal olması lazım. Seninki böyle bir düğün saçı. Onu daha da açman, daha da doğallaştırman lazım. Ee, ki bence böyle bir kıyafette örgü hiç sevmem. En kötü arkadan tek örgü yapsaydın.
Hmm.
Hani bunu tamamlar, daha feminen durabilirdi. Çünkü kıyafetin çok düz. Çantanın korkunçluğunu konuşmayacağım. Çünkü sen çanta <laughs> konusunda kocaman bir sıfırsın.
Hakan Bey, bana bir çanta hediye alır mısınız artık?
Ee, ben sana şöyle bir iyilik yapmak istiyorum. Program bittikten sonra bir gün sana geleceğim. Çantalarının hepsini atacağım. İlla ki ama içinde üç beş tane kullanabileceğin çanta vardır. Onları bırakacağım.
Peki tamam. Teşekkür ederim.
Yazık, genç kızlara hediye edelim.
Tamam peki, teşekkür ederim.
Ama yine ortalamada kaldın Gizem. Yedi.
Teşekkür ederim.
Gizem hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, kitap için teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Okuyorum burada. Güzel güzel tarifler var. Ben sende e, mütevazi ekşili köfte istiyorum.
Ekşili köfte istiyorsunuz.
Evet, te- terbiyeli mütevazi herhalde değil mi?
Tamam, peki.
Terbiyeli.
E, ya bütün e,
Terbi Allah seni kahretsin. <laughs> Duydunuz mu ya?
E, terbiyeli ekşili
Terbiyeli. Evet, çok müte
<laughs>
köfte.
köfteler çok mütevazi.
terbiyeli, çok efendi bir köfte.
Bit kadarlar.
Hayır, çok uslular, çok
Efendi köfte.
Hayır.
terbiyeliler.
Terbiyeli ne demek?
Çok efendi.
Çok yu- yumurta.
Terbiyeli, terbiyesiz terbiyeli.
Terbiyeli sos.
Yo,
Mütevazi.
Sos,
Ne?
hayır,
sos.
Sos sos.
yumurtalı sos.
Sos mu?
Soslamaya, yumurtayla soslamaya
Terbiye sosuyla.
Tamam terbiye.
terbiye deniyor. Yani o...
Yani uslu köfte değil onlar.
Ama o sosu koyunca zaten efendi oluyor o köfte. Dediğiniz aslında doğru.
Mütevazi köfte demek.
Aynen, çok efendi oluyor. <laughs>
Hayır hayatım, mütevazı köfte deyince normal köfte bu kadar oluyorsa onun yarısı kadar olması lazım.
Evet.
<laughs> Böyle küçük küçük yemek lazım.
Minik minik.
Zaten küçükler yani bayağı güzel.
Küçük, evet.
Ben bunu istiyorum sende.
Peki, tamam.
Bana bir mütevazi ekşili köfte istiyorum. Haftaya olabilirse.
Söz.
Ee...
Ben de küstah bir vişneli kuzu etli pilav istiyorum.
Ellerimle yapıp get- Oo, süper.
<laughs> Sen küstah.
Tamam.
Ee, Gizemciğim, ben de hiçbir şey yanlış görmedim. Zaten biz sizden aynı zamanda hafta içinde istiyoruz, şarkı istiyoruz, dansçıya dans istiyoruz, oyuncuya oyun istiyoruz. Yapıyoruz bunu. Hepimiz beraber yapıyoruz. Çünkü size de burada bir, bir, bir tanıtım olarak e, bir pay vermek istiyoruz. Sadece şıklık de değil, biraz kendini anlattın aynı zamanda özel hayatlarınıza giriyoruz. Her şey yapıyoruz. Burada ailece yaşıyoruz hep beraber. Özellikle böyle bir şey inanılmaz, inanılmaz bir e, güzel. Çünkü bütün satıştan şey gidiyor. Özel bir derneğe gidiyor.
Evet, Parıltı Derneği, e, görme engelli çocukları.
Yani çok müthiş bir şey. Alkışlıyorum sana. Bravo.
Teşekkür ederim.
Ee, giyime gelince canım benim imza gün olarak sanki otuz yaşında yazarsın yani.
Tamam.
Bilmiyorum. Çok fazla sıkıcı geldi bana. Biraz daha şimdi lezzet satıyorsun burada. Lezzetli görmek istedim seni. Çok resmi gelmişsin.
Resmi.
Çok resmi. Sanki yazdın kitapları, otuz sene kustun artık kitapları yazmak istemiyorsun.
Sanki edebiyat kitabı yazdın.
Bıktın, gelmişsin.
Aslında onu kırmak için işte bu ruju falan yapmıştım ama olmamış demek ki.
Hadi bir tane daha. Olmadı canım. Çok sıkıcı gelmişsin.
Belki hani oradan kırarım.
Biraz daha heyecan, lezzet, katkı, koku, neyse ne olursa olsa tadını ver.
Doku.
Tadı.
Haklısınız. Doğru.
Ekşi oldun bebeğim.
Tamam peki, teşekkür ederim.
Altı.
<laughs> Ekşi.
Gizem, çok güzel şeyler yaptın. Bayıldım, anlattığın her şeye katılıyorum. Ee, kitabı verdin ama beni kandıramazsın, tavlayamazsın. Bana yemek sözüm var, bekliyorum.
Söz. Seçin işte menüyü t- tamamlıyoruz.
Ay, bilmiyorum, sen ne istiyorsan ben her şeyi yerim. Yemek yemesini çok seven bir insanım. Ne getirirsen yerim, makbulüm.
Peki.
Şimdi bu kitaba baktım, çok heyecanlandım. Neslihan gözüyle baktım, bir Türk gözüyle baktım derken birden bir Fransız oldum baktım, bir İngiliz oldum baktım, hiçbir şey anlamadım.
Hmm.
Yani bu kitabın Türkiye hudutlarından dışarıya gitmesi lazım.
Neden?
E, yemesinler mi onlar da bu yemekleri?
Ha,
E,
Ha,
yesinler tabii ki.
e, tamam.
o kadar iyi diyor.
Ha pardon, anlamadım ben bir an böyle.
Türk...
İnşallah. Ay çok teşekkür ederim.
Hayır, aşması için, bunun kanatlanıp uçması için e, İngilizce, Fransızca, yani başka dillere tercüme olması gerekiyor.
İnşallah. İşte ilk kitap gibi bu da ödül alırsa o dört dile çevrildi.
Bence hiç vakit kaybetme.
İnşallah buna da nasip olur.
Bu aklınla, zekanla burada yaptığım bu güzel tanıtımı hemen başka lisanlarda tanıtıp, çok değerli, hepimiz için değerli, bizim kültürümüz, bizim tatlarımız. Madem böyle bir şeye katkıda bulunmuşsun, bu sınırları aşması lazım. Benim senden ricam bu.
Doğru söylüyorsun.
Hiç vakit kaybetme.
Tamam, anladım.
İki, senin e, kıyafetin ilk önce çantandan bir başım döndü. Ben ki kırmızı ruj severim. Yani gözümü aldı. Bu gözlükleri açtı da geldi o kırmızı ruj. Hiç sevmedim.
Peki.
A, ciddi olayım demişsin falan. Ben olsam böyle bir yere matraklık olsun diye, ki sen bunu taşıyabilirsin. Klasik e, mutfak önlükleri vardır, lacivert beyaz çizgili.
Aslında öyle önlüklerim var ama işte hepsi baskılı olduğu için çok da...
Hayır, hayır, lacivert beyaz klasik mutfak, yani klasik.
Okul önlüklerimiz, o, o, o bizim aşçılık okulu lacivert beyaz giydiriyor bize.
Yok yok, hayır hayır. Laciverte beyaz çizgili bildiğimiz iç önü cepli klasik, yani dünyanın her yerinde satılıyor.
Evet, öyle giydiriyor okullar.
Bizde de var bir takım yerlerde, ben görüyorum. Hani bir önlük bağlayıp espri olsun diye bütünleyebilirdin.
Doğru.
Bu dar ceketi, dar pantolona giyip böyle fosforlu bir ruj yerine daha güzel olurdu.
Peki.
Orada sınıfta kaldın ama kitapta yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yazmayacaksın ben yazayım.
Mersi.